Artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Hiçbir yer eskisi gibi görünmeyecek gözlerine. Eksilerek büyüdüler bu sefer. Başka yollara dağıldılar. Bambaşka hayatlar yaşamaya başladılar. Yıllar yeniden onları bu meydanda buluşturacak mı? Sığacık, Seferihisar, Urla, Çeşme, hatta bütün İzmir, hatta bütün Ege, hatta bütün Türkiye bir daha asla eskisi gibi olmayacak bu herifin yüzünden. Kavak Yelleri Eylül'de Kanal D'de.